Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Tabii gündemdeki bir numaralı maddeyi zaten hepiniz biliyorsunuz. Ee, Süper Lig'in en erken şampiyonu olmak için e, girilen bir mücadele, bir çaba var. Onu bir kenara bırakalım. Öncelikle sizlere bir teşekkür borcumuz var. E, Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Abone oluyorsunuz. Bu önemli bir destek. Beğenilerinizle videomuzun Trabzonspor'un öne çıkmasını sağlıyorsunuz ve tabii bunun ötesinde eleştiri ve yorumlarınızı da alıyorum. Onların hepsini okuyorum. Önemli bir bölümüne de yanıt vermeye çalışıyorum. Bu desteğinizi devam ettirirseniz bizim için büyük bir mutluluk olacak diyelim ve neleri anlatacağız bu videoda onları sizlerle paylaşmaya çalışalım. Birinci maddemiz şöyle, yani başlıkları paylaşıyorum. Portekiz ekibi Trabzonspor'un yıldızının peşinde ve ilginç gelişmeler var. Onu sizlerle paylaşacağım. Trabzonspor üç yerli stopere odaklandı. Kim bu isimler, bu yerli stoperler? Onları da sizlerle paylaşacağım yine. Bir tanesinin fırtınaya geleceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Beşiktaş peşinde ama Trabzonspor'da bırakmak istemiyor. Kim bu oyuncu? Sol bek transferinde son nokta, birçok isimden bahsettik ama o isim çok öne çıktı. Onu da sizlerle yine paylaşmaya çalışacağım. Beşiktaş'tan Beşiktaş'ın milli oyuncusu Trabzonspor'a gelecek mi? Çok fazla konuşuluyor. Bir anda tartışmaya açıldı. Onunla ilgili de size bazı veriler e, ulaştıracağım. Onu da söyleyeyim. Ve transferde büyük bomba. İşte o bombayı en sona bıraktım. Transferde büyük bomba diyeceğim. Evet, şimdi hemen başlamak istiyorum. Öncelikle takım içerisinden bazı verileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Çünkü e, enteresan veriler var. Öncelikle şuradan başlayalım. Abdullah Avcı'nın rekor denemesinden, denemesi dediğimiz Karagümrük maçında bir rekor denemesi yapacak. Biliyorsunuz otuz üçüncü hafta on beş Nisan Cuma günü Trabzonspor Karagümrük maçıyla başlayacak ve o maçta da üç oyuncusu Trabzonspor'un hazır olacak. Siopis, Djaniny ve Bakasetas'ın döndüğünü, kadroya döndüğünü söyleyebiliriz. İşte o otuz üçüncü haftada Trabzonspor kazanırsa ne olacak diye sorarsanız, kazanırsa Abdullah Avcı kendi rekorunu kırmış olacak. iki bin on altı iki bin on yedide Başakşehir'deyken otuz dört maçta yetmiş üç puan toplayan, Abdullah Avcı bu maçı kazanırsa yetmiş iki olan puanı yetmiş beşe çıkacak ve kendi rekorunu kırmış olacak. Abdullah Avcı'nın da bir rekor peşinde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun dışında yine kulüp içerisinden birkaç tane noktayı sizlerle paylaşalım takım içerisinden. Ee, Nwakaeme'nin formsuzluğu var. Vazgeçer mi hoca çok net bilmiyoruz. Ee, Abdülkadir Ömür'le ilgili de bu tür bir e, durum söz konusu. Bu oyuncuların yerine bazı oyuncuları hazırlıyor. Djaniny döndü demiştik. Kouassi keza aynı şekilde. Bakasetas döndü. Abdülkadir ve Nwakaeme'siz bir on bir görürsek şaşırmayız ama şunu da söyleyelim, Abdullah Avcı da öyle kolay kolay bu işlerden vazgeçmiyor. Nwakaeme'den de vazgeçmiyor ama bir seçenek olarak bunu söyleyebiliriz. Ve e, Ahmet Ağaoğlu bugün Kulüpler Birliği toplantısı sonrasında bir açıklama yaptı. sekiz artı üç ile devam etmek istiyoruz. yedi artı dört kulüplerimizi ciddi manada sıkıntıya sokacak dedi. Bu da e, gerçekten enteresan bir bilgi. Kulüpler Birliği'nin görüşü bu doğrultuda diyebiliriz. Hemen bir not daha, belki e, dikkatli Trabzonsporlu e, izleyicilerimiz takip etmiştir ama izlemeyenler ve takip etmeyenler için söyleyeyim. Avrupa'da e, on dokuz yaş grubundaki en yetenekli on oyuncuyu seçtiler. Bunlardan bir tanesi de Trabzonspor'un geleceğe yönelik yatırım olarak aldığı Emrehan Gedikli. İşte o ilk on oyuncudan biri oldu. En değerli on oyuncudan biri. Leverkusen'den sekiz yüz bin euroya alınmıştı. Demek ki oyuncunun geleceğinin parlak olduğunu söyleyebiliriz. Biliyorsunuz santrofor bölgesinde oynuyor ama kanatlarda da görev yapan bir oyuncudan bahsediyoruz. Şimdi devam edelim. Ee, bir önce Portekiz ekibi dedik. Portekiz ekibi Trabzonsporlu Yıldız'ın peşinde demiştik. Kim bu Yıldız? E, biliyorsunuz biraz basına yansımıştı ama bazı başka gelişmeler var. Ben biraz da Portekiz basınını da takip etmeye çalıştım. Portekiz basını da bu haberin peşinde. Özellikle kulüp yetkilileriyle görüşmeye çalışıyorlar. Onu da söyleyelim. Yani kulüp yetkililerinden de bilgi almaya çalışıyorlar. Ama şu ana kadar çok net bilgilere ulaşmış değiller onlar. Bizi de referans gösteriyorlar. Ama bizim aldığımız bilgiler şöyle söyleyebiliriz. Biliyorsunuz on iki milyon euroya serbest kalıyor. Sporting Lisbon istiyor ama e, Sporting Lisbon yedi milyon euro artı takas gibi bir e, teklif önerdi e, görüşmelerde. Yani daha doğrusu menajerler arasında herhalde bu gidiş gelişler söz konusu oluyor. E, Giovanni'yi e, önerdi. Lazio'da kiralık oynayan oyuncuyu. E, Djaniny'nin de vatandaşı, Yeşilburun Adalı ve Portekiz basını da bu haberi e, sütunlarına taşıdı. Bu arada ben bir e, A Bola'ya da baktım. A Bola'da da E, oyuncunun Trabzonspor, e, Sporting Lisbon arasında menajer konusunda da görüşmeler olduğu doğrultusunda bir takım bilgiler var ama şunu söylüyorlar. Menajeri dedi ki bizim için öncelik Trabzonspor'da şampiyon olmak. Doğru, zaten Trabzonspor'da şampiyon olmadan bir yere gidemez zaten. Şampiyonluktan sonra gidecek.
E, bu noktada işin Bakasetas konusunun ciddi bir şekilde Sporting Lisbon tarafında olduğunu, yedi milyon euro artı Javone ile takasla e, alınmak istediğini söyleyebiliriz. Bakasetas olayını böyle e, özetleyelim. Gerçekten de e, Portekiz basınında da haberlerin yer aldığını gördüm. Hatta Yunan e, oyuncu için Yunan milli takımının kaptanı Sporting Lisbon'a mı geliyor şeklinde haberlerin olduğu bilgisini de sizlerle paylaşalım. E, onun gazete kupürünü de e, koymaya çalışacağız bu videomuzun içerisine. Hemen e, şöyle söyleyelim. Trabzonspor üç yerli stoperden birisi için artık gözünü kararttı, öyle söyleyelim. Zaten zaman zaman bu üç yerli stoperden size bahsediyorduk. Ama tabii önceliğinin birinci sıradaki ismin net bir şekilde söyleyeceğimiz Kaan Ayhan olduğu. Bir numarada Kaan Ayhan var, iki numarada Abdülkerim Bardakçı var ve üç numarada Samet Akaydın var. Hemen şunu söyleyeyim, tabii Abdülkerim Bardakçı'yı hemen hemen bütün büyükler istiyor. Yani Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray da istiyor Trabzonspor'un yanında. Yalnız ben Konya tarafıyla yaptığım görüşmelerden çıkarttığım sonuç şu: beş milyon eurodan aşağı inmek istemiyoruz diyorlar. Sadece şöyle bir şey var. üç buçuk civarında bir para artı artı e, takas e, teklifine sıcak bakabilirler. Bu noktada Kaan Ayhan konusunu e, ikinci plana atabilir e, üç buçuk milyon euro. Çünkü Trabzonspor Kaan Ayhan'da dört buçuğa kadar çıkmış, hatta beşi bile verebilecek durumdayken alamamıştı. Abdülkerim Bardakçı iyi bir e, seçenek olabilir diye düşünüyorum. Samet Akaydın da yine gündemdeki yerini koruyan stoperlerden biri. üç stoperden bir tanesini sezon sonunda Trabzonspor'da izleyebiliriz. E, öyle söyleyebilirim. Çünkü Trabzonspor bu noktada bir, bir anlamda gözünü karartmış durumda. Evet, bunu da açıkladıktan sonra Beşiktaş peşinde ama fırtına bırakmıyor dedik. Nedir bu başlık? Hemen onu da açalım. Beşiktaş peşinde, fırtına bırakmıyor. Kimin peşinde Beşiktaş? Onu söyleyelim. Beşiktaş Sörloth'un peşinde. Ee, bu noktada Abdullah Avcı'nın görüşü de şu. E, bizim şimdi Koita'yı göndermemiz gerekiyor. Elimizde iki tane santroforumuz var. Cornelius ve e, Djaniny. Şimdi bu noktada şunu söylüyor Abdullah Avcı. Biz eğer Şampiyonlar Ligi oynayacaksak bize e, orada rekabeti güçlü yapacak bir santrofora daha ihtiyaç var. Şartlar uygun olursa biz Sörloth'u da kadromuzda tutalım diyor. Bakalım bu rekabette nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Çünkü Sörloth konusu da enteresan bir noktaya geldi. Biliyorsunuz Trabzonspor, yani önce Trabzonspor'a teklif edilecek, kabul etmezse Beşiktaş'a gidebilecek. Onun için de böyle bir durum söz konusu.
Hemen e, Abdullah Avcı'nın yine olmazsa olmaz dediği bir transferden bahsedelim. Stoper transferi konusunda ne kadar kararlı bir tutum izliyorsa sol bek konusunda da tam yedi tane sol bek oynamış e, ve hiçbirinden de çok yüksek verim alamadı Trabzonspor ve sol bek konusunda bu kez yerli bir isme yöneliyorlar. Daha önce de yöneldikleri ve üç buçuk milyon üç milyon euro civarında bir rakam istenen Uğur Çiftçi önümüzdeki sezon sözleşmesi biteceği için artık bu sezon son senesi bir milyon eurolara Uğur Çiftçi transferini bitirmek ve bir yerli sto-, e, sol beki e, sol kenara koymak istiyor Trabzonspor. Bunu da hemen söyleyelim. Rakamın aşağı düşmesi, zaten ilgisi vardı Trabzonspor'un ama rakamın aşağı düşmesi enteresan. Ama tabii benim burada söyleyeceğim transferde büyük bombayı biraz sonra açıklayacağım. Onu sona bırakıyorum. Beşiktaş'ın milli oyuncusu için şöyle bir e, cümle kullanıldı. Dediler ki Beşiktaş'ın milli oyuncusu artık e, Trabzonspor'a geliyor. Çünkü zaten o e, bir anlamda eski öğrencisi e, Abdullah Avcı'nın, onun için Abdullah Avcı sıcak bakar. Ben de şöyle sıcak bakar mı diye bir baktım önce. Oğuzhan Özyakup'tan bahsediyoruz. iki bin on dokuz yirmi sezonunda, yani e, Abdullah Avcı'nın Beşiktaş'ta görev yaptığı e, sezonda eski öğrencisi ve o sezon yirmi yedi maç oynamış, on iki maçta ilk on bir oynamış ve Abdullah Avcı dönemine baktığımda e, maçların yarısında ilk on bir başlamamış. E, ayrıca sonradan e, başladıklarında da oyundan çıkmış. Yani yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun e, Trabzonspor'a gelmesi, Abdullah Avcı'nın eski öğrencisi olduğu için gelecek e, denmesi çok da gerçekçi bir yaklaşım değil gibi görünüyor. Ama futboldur biliyorsunuz, genelde e, bu tür peşin yargılara varmamak lazım. Ama Oğuzhan Özyakup, Abdullah Avcı'nın çok beğendiği, oynattığı bir oyuncu değil. Onu özellikle vurgulamaya çalışıyorum. Şimdi gelelim elimizdeki son maddeye ki son maddemiz gerçekten enteresandı. Transferde büyük bomba. Şimdi Trabzonspor taraftarı olsanız, Trabzonspor'a gelmesinden en mutlu olacağınız oyuncu kimdir desem, belki de hani bu isim versem birkaç tane söyleyeceğiniz ilk ismi ben söyleyeyim size, Yusuf Yazıcı. Şampiyonlar Ligi oynayacaksınız ve Yusuf Yazıcılı bir kadro mükemmel olur diye, üstelik de Bakasetas'ın gideceği bir ortamda mükemmel olur diye düşünebilirsiniz. Ama yok canım gelmez diyorsanız işte o zaman seçeneklerden bahsetmeye çalışıyorum size. Biliyorsunuz C S K A Moskova'da ilk altı maçında gol atan ilk oyuncu oldu. Böyle bir rekor ele geçirdi. Ee, ama onun başka bir durumu söz konusu. Şimdi e, Rusya'ya uygulanan ambargo nedeniyle döviz e, bulmakta zorluk çekiyor Ruslar. Dolayısıyla dövizle oynayan oyuncularla ilgili tasarrufta bulunmak zorundalar. Ve sezon sonu Mayıs ayında e, Yusuf Yazıcı'nın Lille'e dönme olasılığı var. Lille de oynatmak istemediği için Trabzonspor'un devreye girip bir kiralama formülüyle, en kötü ihtimalle bir kiralama formülüyle Yusuf Yazıcı'yı Şampiyonlar Ligi'nde oynatma fırsatı var. Evet, bu formül üzerinde e, Trabzonspor'un da düşüneceğini rahatlıkla söyleyebilirim. E, çünkü şöyle söyleyeyim, Yusuf Yazıcı da aslında Trabzonspor'un e, bu şampiyon e, Şampiyonlar Ligi mücadelesinde yer almak isteyen oyunculardan biri olduğunu vurgulayalım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın.